Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Yine odada kilitli kaldım videosunu çekiyorum. Abim odaya küçük küçük kağıtlar yerleştirdi ve ben onları bulmaya çalışacağım. Hadi hemen başlayalım. Bir de özellikle sizlere buradaki kilidi göstereceğim. Bunu abim kilitledi ve buraya koydu. Evet, şimdi başlayalım. Aramaya başlayacağım. otuz tane kelime var. Hadi bakalım başlayalım. Hemen bilgisayarın oradan başlamak istiyorum. Çünkü bilgisayarın bölgesi çok büyük. Bakıyorum arkadaşlar şöyle. Şunları kaldıracağım. Böyle. Şurada gözüme bir şey fark ettirdim. Burada bir kağıt buldum. Birinci kağıdımızı bulduk. Hemen bulduğumuz kağıtları buraya koyalım anahtarın üstüne. Şimdi geri başlayalım. Bakalım daha kağıtlar var mı buralarda? Hatta şuraya arayalım bakalım buralarda var mıymış. Şöyle bakıyorum, yazıcı da var burada. Şuralara bakacağım. Burada da yok. Nereye koymuş olabilir acaba abim? Şuraya da bakacağım. Şurada örtü var. Gözüme bir tane daha kağıt çarptı. İki oldu. Hemen böyle koyuyoruz. Devam edelim. Üçüncüyü bulalım. Şimdi yine bilgisayarın bölgesine geldim. Bakacağım buralara. Burada bir tane kaset var. Oraya bakıyorum. Kaseti kaldıramayacağım ama olsun. Orada olmayacağını düşünüyorum. Böyle bakıyorum. Şunu da kaldıracağım. Ama yok. Şurayı da kaldıralım bakalım. Bakıyorum arkadaşlar. Burada bir tane kağıt bulduk. Yeşil hem de. Götürelim. Evet, üç tane kağıt oldu şimdiden. Dördüncü kağıda geçeceğim. İnşallah hemen bulabilirim. Çünkü zaman kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar burada benim bir sürü ders kitaplarım var. Onlara bakacağım ama biraz uzun zaman alabilir. Bakıyorum hemen şuralara. Ders kitaplarımın aralarına bakamayacağım. O kadar da koymadığını düşünüyorum. Hatta şuradakilere bakacağım. Çünkü buradakiler biraz şey. Burada yok. Bunlara bakıyorum. Özellikle kitaplarıma yok. Bakın hatta. Şöyle şöyle gösterdim. Burada yok. Bunlara bakacağım şöyle. Burada da yok. Burada da yok. Buraya geçiyorum. Burada olmadığını düşünüyorum. Burada bir sürü cetvellerim, hepsini buraya koyacağım. Buna bakıyorum. Şöyle turuncu bir defterime bakıyorum. Şuna böyle tek tek bakacağım. Şurada bir şey var. Şunu atıyorum.
Bunun içine saklamış. Gerçekten çok güzel bir şey yapmış abim. Bir tane daha kağıdımızı bulduk ve dört oldu. Ben de şu ana kadar çok iyi gidiyorum. Hemen geri başlayalım. Yine buraya bakacağım. Buraya sakladığını düşünmüyorum ama ben yine de bakmak istiyorum. Gelin şöyle, bu kitabım var. Burada bakalım. Şöyle. Yazı yazıyorum ben bunda. Şöyle. Bu sayfa açılıyor mu? Burada bir kağıt buldum. Bence çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Hemen buraya koyuyorum. Ee, buna yine bakacağım. Belki ikinci defa koymuş olabilir ama bilmiyorum. Böyle. Burada olmadığını düşünüyorum. Buna bakacağım. Hemen burada bir şeyler var. Kartı falan var. Buralara bakacağım. Bakıyorum şöyle. Bir şey yok. Şu tepsiyi kaldıralım. Buralara geçelim. Burada yok sanırım ya. Buralarda da yok. Bu kağıt nereye gitti? Nereye gitti sizce? Bir dakika. Ben bu tepsiyi kaldırmadım daha. Ben bulurum. Ben bulurum. Bulduk. Kaç tane kağıt oldu? Üç. Altı tane kağıt oldu. Çok iyi gidiyorum. Harika. Ee, buralarda daha olmayacağını düşünüyorum. Çekmecelere bakmaya başlayacağım artık. Gözümün önündeki şeyi görmedim. Siz de görün şurada. Alalım. Küçük bir kağıt. Yedi oldu. Çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Geçelim. Buraya yine bakacağım. Çünkü daha bir dolabına baktım. Şöyle açacağım dolapları. Burada da fırın var. Bunun içine koymadığını düşünüyorum. Burada kürdanlık var. Buraya bakalım. Burada da yok. Buralara bakıyorum. Şunları kaldıracağım. Yok. Bulamıyorum. En son çekmece kaldı. Ve şuralara bakacağım. Buldum. Burada gördüğünüz gibi buradaydı ve ben alıyorum. Tam tamına sekiz tane kağıt oldu. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar bu anahtarı açıp çıkmayı düşünüyorum. Hatta gelin buralara biraz daha bakayım mı? Bakmayayım bence. Çünkü burada olmadığını düşünüyorum artık. Bilgisayara geçiyorum. Yine buralara bakacağım. Kağıt buldum. Ama çok küçük bu. Gerçekten de abim çok iyi koymuş. Bunu da koyalım. Ve diğer kağıda geçelim. Bilgisayar oraya baksam mı diye düşünüyorum ama şu, şu minnoş şeye bakacağım. Sayfalarına bakmak çok zor olacak. Şöyle bakıyorum ama yok ya. Bulamadım. Baştan bakacağım.
Şurada bir şey gördüm gibime geldi. Ya hani nerede? Orada bir şey gördüm ama yeşil bir kağıt görmüştüm. Heh, işte buldum. Gördüğünüz gibi. Çok iyi gidiyorum. Dokuzuncu kağıt oldu sanırım. Saymıştım. Ee, bunu kaldırdım. Buna baktım ve buldum. Bence on oldu. Tam tamına yirmi tane kaldı ve çok iyi gidiyorum. Buralara da bakacağım. Ama şöyle bakmak istiyorum buralara da. Daha burada yok. Şöyle burada bir sürü halı var. Buralarda olabilir diye düşünüyorum. Halılar var. Böyle bakacağım. Şöyle gözüme bir şey kestirdim. Bir tane daha kağıt tam buradaydı. Bence abim çok güzel yerlere koymuş. Ama ben yemem. Hepsini bulurum. Şimdi gidiyorum bakıyorum. Buralara yine bakmayı düşünüyorum yani. Şu kağıtta belki olabilir. Ama yok. Hemen geçelim. Ee, buralara bakmak istiyorum şöyle. Perdenin oralara. Buralara bakıyorum ama yok. Gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum. Buralara bakacağım. Burası biraz dağınık, onun için çok özür diliyorum. Parantezime bir şey kestirdim. Abi arkadaşlar göstermiş miydin? O kağıdı göstermiş arkadaşlar. Konuşmuyor ama göstermiş. Bana hesap. Ee, şimdi buralara bakacağım. Var, görüyor musunuz? Görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. Yokmuş. Buralara bakacağım. Çok iyi gidiyorum. Hemen bunu da koyalım, gelin. Bakın bir sürü kağıtlar biriktirdim. Şurada da gözüksün. Harika, harika. Şimdi bakalım. Buralara, bu bilgisayar bölgesinde çok olacağını düşünüyorum. Çünkü bir sürü şeyler var. Buralara bakmıştım. Buralara da bakacağım. Şöyle şöyle şöyle. Buradaki kağıtlar tabii ki de sayılmıyor. Bakalım şöyle bakıyorum. Hani yok. Gitme geliyor. Burada da yokmuş. Şu an bilgisayarı kaldırsam mı diye düşünüyorum. Bilgisayarı kaldırayım mı acaba? Kaldıralım mı? Kaldıralım. İnşallah bilgisayarda vardır. Oh my god, burada bir şey gördüm. Gelin siz de görün. Aldım şuradan. Çok güzel. Bakın. Abime soruyorum ki hiç avans koydun mu abi?
Koydun mu abi?
Evet.
Koymuş arkadaşlar. Sonunda abimin sesi geldi. Buralara yine bakacağım hatta. Gelin sizlerle bakalım. Buraya yine bakmıştık. Buraya da bakmıştık. Şu an bunu açmaya çalışıyorum. Şuralara bakalım. Gelin. Bakıyorum, beni görüyor musunuz? Gelin buraya bakalım. Burada Kur'an kitapları var. Burada bir şey gördüm bakın. Yine yeşil bir kağıt bulduk. Hemen koyalım bunu da. Şu an kaçıncı oldu çok saymadım aslında. Saydım aslında ama geri unuttum. Sayalım hatta, gelin sizlerle beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bunları saymış mıydık? Saymıştık. on altı tane kağıt biriktirmişim. Daha var ama bulmayacağım. Ben bulurum arkadaşlar. Bilgisayar bölgesinden sonra buraya yine bakacağım. Halıların oraya. Şöyle arıyorum tek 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 tek. Ama buralarda göremedim şu an. Var mı gene? Yok bence. Tamam. Buraya koymuştu. Şuralara da bakalım yine. Buralara bakalım, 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 bakalım. Ee, buralara yine bakıyorum. Yok gibi. Aa, buldum, burada bir şey bulduk ama gitti. Gitti. Yakaladım arkadaşlar sonunda. Gördüğünüz gibi kağıdımızı yakaladık. Ve on yedi oldu. Şimdi bakalım buralara tekrardan. Şu an nereye baksam diye düşünüyorum. Buralarda yok. Arkadaşlar biz buraya hiç baktık mı? Bakmadık. Resimlere hatta bakalım. Buradan başlayacağım. Burada hiç yok arkadaşlar. Oh my god. Bulduk. Bir tane daha bulduk. Ve on sekiz oldu. yirmiye yaparsam çok güzel olacak. Şimdi buralara bakacağım, perdelere. Şöyle bakıyorum. Buralara bakıyorum ama yok ya. Buralara da bakacağım. Bakacağım. Kağıt bulduk. Ve yirmiye tamamladım. Çok güzel gidiyorum. Buralara tekrardan bakacağım. İki tane saklanmış olabilir. Biraz delikler var. Şöyle bakacağım. Şurada perdenin bir yeri vardı. Ee, ee, çok güzel gidiyorum. Gerçekten bunu bulmak e, çoğu kişinin aklına gelmez. yirmi bir oldu. İyi gidiyorum. Buraya da bakacağım hatta. Gelin bakalım sizlerle beraber. Bunu kaldırıyorum. Yok. Buna bakıyorum. Bunda hiç olacağını düşünmüyorum. Düşünmediğim halde geliş yapıyorum. Buna bakacağım. Şöyle şuralarına bakmak istiyorum. Burada resim var. Bir de ters çevrilmiş.
Bakıyorum. Bulamadım şu an. Demek bunda yok. Öbür do- dolaplarına bakıyorum. Buralarda olabilir diye. Buralarda da yokmuş. Nerede acaba bunlar? Nerede bunlar? Nerede, nerede, nerede? Burada bir resim var. Çok güzel. Lal. Lal, çok güzel bir şey bulduk. Kağıt. yirmi iki oldu. Çok güzel oluyor. otuz tane kağıdı bulmak gerçekten çok yorucu olacak. Buralara geçiyorum. Belki buralarda yine var. Resime bakacağım. Bakayım mı? Bakalım. Gelin. Şöyle resme bakıyorum ve güzel bir kağıt buldum. yirmi üç oldu. Güzel gidiyorum. Avanslar nerede avanslar? Avanslar nerede avanslar acaba? Avans istiyorum arkadaşlar. Burada bir kırık var ama burada olabileceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü geri düşer. Abim koymamıştır diye düşünüyorum. Ee, bu kırık, buna bakmıştık. Burada bir şey buldum. Buna bakacağım. Buralarda. Olabilir mi? Olamaz. Şuraya bakacağız. Kaldırdım ve bunu buldum. Çok güzel gidiyorum. Ama avans istiyorum arkadaşlar. Avanslar nereye gitti acaba? Buralara bakacağım. Şöyle bakıyorum. Buralarda yok sanırım. Bakalım. Yokmuş. Şimdi şöyle yastıkların buralarına bakacağım. Bakacağım. Gelin hatta şu yastığın burasına da bakalım. Yok. Burada bir yastık var ama orada eşya var yani. Bakmak istemiyorum oralara. Çok fazla ama şöyle kaldırıp bakacağım ve yok. Şurada yine bir şey var. Yastığımız ama yok. Ee, buraları arıyorum yine. Böyle bakıyorum. Ama yok arkadaşlar şu an. Kafayı yiyeceğim. Hiçbir şey yok mu? Bulamadım ya. Ah. Burada bir tane kağıt bulduk. Kaç oldu? yirmi dört oldu. yirmi dört mü oldu? Oldu evet, yirmi dört oldu. Burada bir mouse var, onu kaldırmıştık, doğru, aklım gitti arkadaşlar. Bulamayınca aklım gidiyor artık. Sadece bulalım mı? Bulalım. Bulalım. Hadi bakalım, bulmaya çalışacağım şu an. Böyle bakıyorum. Şurada bir tane tablo var. Aslında orada avans olabilir diye düşünüyorum. Gidip bakacağım. Şuraya biraz çıkmam lazım arkadaşlar. İnşallah burada avans vardır artık. Avans bulmak istiyorum. Ay, kağıtlarımı yere düşürdüm birkaç tane ama bakacağım şöyle. Tabloyu.
Orada bir delik var ama şuralarına da bakmak istiyoruz. Arkadaşlar burada bir şey buldum. Bir tane kağıt buldum. Yere düşürdüm ama çok özür dilerim. Şöyle gitsinler bunlar. Başka da varmış. Abim avans koymuş bana. Abi çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an çok iyi gittiğimi düşünüyorum ama birazcık devirdim oralara. Çok özür dilerim. Şurada yerlerde var, bir tane mi düşürmüşüm? Evet, bir tane düşürmüşüm. Buralar biraz kirlenmiş arkadaşlar. Ee, hatta sayalım arkadaşlar çünkü unuttum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi toplam. otuz bulmam lazım benim arkadaşlar. Hemen bakıyorum şuralara. Buralara bakıyorum şöyle. Şu an buralara da bakmak istiyorum. Buralarda olacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Buraları açıyorum. Bakacağım. Burada bir kağıt var ama bunlar değil arkadaşlar. Onlar çünkü bembeyaz. Ama buralarda da yok. Bakıyorum buralar biraz dağınık arkadaşlar. Şöyle kapatıyoruz ve nerede olduğunu şu an hiç bilmiyorum. Gerçekten de e, bakıyorum buralara ama yok arkadaşlar. Gerçekten kafayı yiyeceğim artık. Bulmaya çalışacağım ama yok sanırım ya. yirmi yedi oldu şu an. yirmi yedi oldu. yedi. Gelin. Gelin benimle. Ben bulurum. Buralara bakıyorum ama yok sanırım. Hatta gelin oraya bakalım sizlerle beraber. Ee, şimdi buralara bakıyorum. Bu defterde benim aklım kaldı arkadaşlar. Bu defterde benim aklım kaldı. Bakacağım arkadaşlar. Bakacağım. Bunları okumayın arkadaşlar. Bunlar benim özelim. Kağıdımızı bulduk. Ee, yirmi yedi yirmi sekiz oldu arkadaşlar. İki tane kağıdımız kaldı. Şu an onların nerede olduğunu ben hiçbir şey bilmiyorum. Yok şu an. Yok, ne yapacağız? Şu an kafayı yiyeceğim diyebilirim sizlere. Arkadaşlar yok. Nereye koydular bunları? He? Nereye koydun? Lütfen. Buralara da bakacağım ama yok arkadaşlar. Şöyle bakmak istiyorum. Buralarda filan yok mu hiç? Nerede olduğunu bilmiyorum. Şuralara bakacağım.
Buralara bakalım gelin hatta. Şurada bir tane sarı şey buldum. Onu kaldıracağım, buraya koyalım. Arkadaşlar bulamıyorum şu an. Nerede bunlar? Unuttuk yani. Kafayı yedik. Beynim artık almıyor. Nereye koyduk? Nereye koydun abicim? Nereye koyduğuna bakıyorum. Buralara buralara bakıyorum. Arkadaşlar bulamıyorum. Şu an delireceğim. Vallahi bulamıyorum. Yok. Yok. Vallahi arkadaşlar. Buralara bakıyorum ama yok gerçekten. Yok. Abi sen kaç tane saklamıştın? Arkadaşlar çok özür dilerim. Abim yirmi sekiz tane toplamış. Saklamış yani. Onun için özür dilerim. Bitti sanırım, yirmi sekiz olmuştu değil mi?
Evet.
Saydık, evet yirmi sekiz olmuştu. Gerçekten çok özür dilerim sizlerden ve ve abime veriyorum. Açsın beni artık, kurtuluyorum. Hadi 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 gidelim. Gidelim arkadaşlar, gidelim lütfen, gidelim artık. Abim şu an açmaya çalışıyor. Anahtarı, anahtar, anahtar. Hadi açın, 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 açın. Açılın, açılın artık. Arkadaşlar kapımız açıldı. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.